Trafik sigortalarına ilişkin yönetmelikte değişiklik yapıldı. Bundan böyle ikinci el araçlar trafik sigortası yaptırmadan satın alınamayacak.
Trafik sigortası sıfır araçların ardından ikinci el araç alacaklar için de artık zorunlu.
Trafik sigortası bir kere dışarı çıkılmaması gerekiyor.
Araç sahibiyim. E, vakti zamanında da yapıyorum. E, ona riayet ediyorum.
İçişleri Bakanlığı'nın yönetmelik değişikliği resmi gazetede yayımlandı.
Dışarıdaki insanlar sana bir şey yapabilir, araban park yerindeyken durduk yere bir şey olabilir. Yani hepsi bir problem. Yapılması gerekiyor.
İnsanın başına ne zaman ne geleceği hiçbir şekilde belli olmaz. Önünüzde mesela çok pahalı bir araç olmuş olabilir. Buna çarptığınızda çok ciddi böyle bir hasar kayıtları olabilir.
İkinci el araç satın alacak olanlar artık notere gelmeden önce trafik sigortasını yaptırmak zorunda. Eğer yaptırmadan notere gelirlerse devir teslim işlemleri gerçekleştirilmeyecek.
Mesela sigortası yoksa kesinlikle bağlanıyor. İnsanın biraz mantıklı olması lazım bu konuda. Yani üç lira beş lira sağdan soldan borç bulup bunu yaptırması çok daha mantıklı.
Bundan sonra işte aldığı gün satış olması bence de güzel, mantıklı. Çünkü insanlar maddi yönden bunu ödemekten kaçıyorlar yani. Kaçmak her zaman bence yanlış.
Sadece ikinci el araç devrinde değil, başka maddelerde de değişikliğe gidildi. Örneğin artık engellilerin satın aldığı Ö T V muafiyetli aracı kullanacak kişilerin kimlik bilgileri tescil kaydına işlenecek. Üçüncü şahıslar bu araçları kullanamayacak. Plaka yenileme işlemlerinde ise noter zorunluluğu kalktı. İşlemler E-Devlet üzerinden gerçekleştirilebilecek. Ayrıca bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden sonra çekme karavanlar dahil tüm römork ve yarı römorklar için noterler tescil işlemi yapabilecek.